Kimler kimin ortağı? Ayrı hükümet oldu. Yılanlı Kandil Dağı. Eğer unutursun, unutur isen şehitlikte yatanı, bilin tarih unutmaz, tarihini unutanı.
Artık çok geç, gözümüz var, sözümüz var, adımız değil.
Değerli arkadaşlar, ben on sekiz Nisan'da buraya geldiğimde bir karşılama yapmıştınız, bağrınıza basmıştınız. Hani ağlaşmıştık, kadın kolları burada mısınız? Ne demiştim size? Sizleri seviyorum. Ne demiştim size? Günler geçecek, dağların başından bir çığ başlayacak, yuvarlandıkça büyüyecek, yuvarlandıkça büyüyecek ve Milliyetçi Hareket'in sekiz Haziran'daki iktidarını hiç kimse engelleyemeyecek. Aradan elli gün geçti. Ellerinizi vicdanınıza koyun. Gözümün içine bakın. Dediklerim oldu mu? Şimdi herkes, hatta iktidar partisi bile manipülasyon yapmak istedikleri anketlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'ni görüyor mu? Milliyetçi Hareket Partisi, Türk milliyetçiliğinin ana damarı olan Niğde'de ciddi bir teveccühle karşılaşıyor mu? İnanmıyormuş gibi söylüyorsunuz. İnanmıyor musunuz? Ben size söz vermemiş miydim? İşte sözümde durdum. Sizin gibi yiğit yürekli bozkurtlarla Milliyetçi Hareket Partisi sekiz Haziran'da birinci parti olacak.
Kıymetli hemşerilerim, bir seçim yarışını anamızın ak sütü gibi helal, tertemiz ve lekesiz bitiriyoruz. Kalp kırmadık, çamur deryalarından eteklerimiz tertemiz çıktık. Önce vatan diyen yiğitlerimizle boru karış karış gezdik. Kimi zaman umudumuzu tazeledik, kimi zaman gururlandık. Bize yol gösteren büyüklerimizin temennileri sayesinde. Heyecanlandık. Yüz seçim olsa yüzünde de aynı şekilde çalışacak kadar da inançlıydık.
Biz bu davayı Ayetullah davası gördük. Partimizi peygamber ocağı gördük. Fitneyi sokmadık yuvamıza. Umutsuzluk şeytanlıktır dedik. Mevlana Hazretleri gibi haykırdık. Umut Allah'tandır dedik alnımızın akıyla. Yüreğimizi koyduk ortaya. Kurşun sıksalar bile birer çelik neferdi bedenimiz. Davamıza helal getirmeyecek kadar. Her duyduğumuz kötü sözü, kötü sözü kulaklarımız duymadı. Gıybetle dedikoduyla vakit kaybetmedik. Çünkü Bor için yapacak çok ama çok işimiz vardı. Ey Borlu hemşerilerim, sizler de şahit oluyorsunuz. Bor'da yapılanlara, verilip de tutulmayan sözlere. Bor ekonomisi can çekişiyor. Bor Akkaya'nın kokusu altında yok olup gidiyor. Askeri fabrika kapanma noktasına geldi. Şeker fabrikası bugün yarın satacağız diyorlar. Taş üstüne taş koymayanlar bir de utanmadan Borlu hemşerilerinden oy istiyorlar. Bunlara oy verecek misiniz? Oy verecek misiniz? Eyvallah. Yarın bu ülkenin kader seçimi var. Yarın bu ülkenin onurunu, şerefini ayaklar altına alanlardan hesap sorma günü. Er meydanından, kavgadan kaçmak bizlere yakışmaz. Uğruna akan kanlar, bu kutsal topraklar bizi dışlar. Yedisinden yetmişine, tüyü bitmemiş yetimine kadar bizi suçlar. Sizden davam adına isteyeceğim çok şey var. Ama yarın isteyeceğim daha önemli şeyler var. Hiç kuşkusuz yoğun ve yorucu seçim maratonunda Bor'da çetin mücadeleler verdik. Adı ak ama neresinden bakarsanız bakın her yanı kara olan bir parti iktidarın ve devletin tüm imkanlarını kullanarak eşi benzeri görülmemiş yalan ve hilelerle siz değerli Borlu hemşerilerimi kandırmaya, asil ve onurlu duygularını sömürmeye çalıştılar. Yetmedi, bizleri yıldırmaya, bugün Bor'da düzenlediğimiz bu mitingi de iptal etmeye çalıştılar. Saygıdeğer hemşerilerim, Bor İlçe Seçim Kurulu mitingle ilgili izni verdi. Fakat Bor'daki iki tane siyasi şahsiyet İl Seçim Kurulu'na itiraz ederek bu mitinginin iptalini istediler. İl Seçim Kurulu da bu kararı verdi. Ama bizim de cevabımız şu oldu. Türk bayrağı altında olmaktan gocunanlar, üç hilalin altında olmaktan gocunanlar, işte cevabımız burada. Siz ülkücüler en güzel şekilde verdiniz.
Bu arkadaşlar söze geldi mi bayrak sever, vatan sever, toprak sever. Madem bu duygulara sahip insanlarsınız, neyden gocundunuz kardeşim? Ülkücü Hareket'in bugünkü mitingi sizi neler rahatsız etti? Ben söyleyeyim, onlar da gördüler. Milliyetçi Hareket Partisi Cenab-ı Allah'ın izniyle yarın birinci parti olarak çıkacak. Ayrıca şunu da belirteyim. Bu miting konser olduğu için kendileri şu dayatmayla yaptılar. Buradaki siyasilerin konuşma hakkı yok dediler. Soruyorum size A K P'liler. on gün önce Uğur Işıl'a konseri yaptınız. Milletvekili adayınızdı. Onun adı da konserdi. Niye orada arkadaş bir şarkı söyleyip geri kalan zamanını siz siyasilere tanıdı? Size gelince mübah, ülkücülere gelince günah mı oluyor? Hiç merak etmeyin. Hesap dön- keser döner, sap döner. yedi Haziran'da hesap döner. Saygıdeğer hemşerilerim, haktan, adaletten, doğruluktan, Müslümanlıktan bahseden ey gafiller sizlere sesleniyorum. Bu milletin, fakirin, fukaranın, fukara için kurulmuş olan Sosyal Yardımlaşma Kurumu sadece A K P'ye üye olan, A K P'ye oy verenlere mi hizmet ediyor? Ayrıca yetmedi, cinayetin poşetlerini de sadece kendisi, kendi partilerinden olan imamlara dağıttırdılar. Bor ve Niğde müftüsüne buradan soruyorum. Allah rızası için görev yapan sizler, yaptığınız bu tutumla Allah'ın rızasını nasıl kazanacaksınız? Bizim memleketimizdeki imamlar A K P'nin birer ilçe yönetim kurulu üyesi mi olarak görüyorsunuz? Yazıklar olsun size. Şu cümleyi de söyleyerek bağlamak istiyorum. A K P zihniyetiyle ülkücü hareketin arasındaki farkı iki mısralık şiirle size özetlemek istiyorum. Analar var it doğurur, bu memleketin başına bela eder. Analar var sizler gibi yiğitler doğurur, bu memlekete feda eder. Ne mutlu Türk'üm diyene. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Devletin başına! Harikasın yine.
Haydi meydanlara şanlı milletin, bayrağı eline alıp da yürü. Haydi meydanlara şanlı milletin, bayrağı eline alıp da yürü. Korku sal kalbine hain zilletin, ne mutlu Türk'üm ben deyip de yürü. Korku sal kalbine hain zilletin, ne mutlu Türk'üm ben deyip de yürü. Asla düşmanına boyun eğmeyen, korku ölüm yılma nedir bilmeyen, kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen birlikte yürü. Kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen birlikte yürü. Haydi el ele! İhanet sabırla deniyor bizi, dön bir bak şerefle doludur mazi. İhanet sabırla deniyor bizi, dön bir bak şerefle doludur mazi. Ölürsek şehitsin, kalırsan gazi, Cenk Türk'tür sana gülüp de yürü. Ölürsek şehitsin, kalırsan gazi, Cenk Türk'tür sana gülüp de yürü. Asla düşmanına boyun eğmeyen, korku ölüm yılma nedir bilmeyen, kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen birlikte yürü. Kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen birlikte yürü. Kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen birlikte yürü. Çok değerli başkanlarım ve güzel Niğde'min, Bor'un yiğit kahraman ülkücüleri. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. İktidara yürüyüş toyumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Gayet şirin geldi dilleri dostum oy.
Varıp ya ellere mehir verirsen oy. Kış ola bağlana yolla bir dostum, dostum, dostum gelsene can. Haydi haydi ülküye, çok zor dava Türkiye. Ya Allah diye diye bozkurtlar geliyorlar. Haydi haydi ülküye, çok zor dava Türkiye. Ya Allah diye diye bozkurtlar geliyorlar. Hey! Ocak bunun merkezi, kucakladı herkesi. Başbuğun emaneti, bozkurtlar geliyorlar. Ocak bunun merkezi, kucakladı herkesi. Türkeş'in emaneti, bozkurtlar geliyorlar. Hey! Bütün yurdu kucaklar, üç hilalli bayraklar, ellerinde sancaklar, bozkurtlar geliyorlar. Bütün yurdu kucaklar, üç hilalli bayraklar, ellerinde sancaklar, bozkurtlar geliyorlar. Hey!
Yıkıp da zindanları, doldurdu meydanları, yurdun kahramanları, bozkurtlar geliyorlar. Yıkıp da zindanları, doldurdu meydanları, yurdun kahramanları, bozkurtlar geliyorlar. Bozkurtlar geliyorlar, bozkurtlar geliyorlar.